Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle Rabbimiz Ahzab suresi 21. ayet-i kerimede Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı bize şu şekilde tarif ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَذَكَرَ اللّٰهَ كَسِيرًا. Allah'ı ve ahiret gününü umanlar için, Allah'ı çokça zikredenler için Allah'ın Resulü'nde güzel örneklik vardır diyor.
Eyvallah.
Bir mümin olarak bizler de hayatın her karesinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı kendimize örnek ve model edinebilirsek inşallah onunla birlikte cennette olma hakkına sahip oluruz. Ayet şunu söylüyor: usve-i hasene, en güzel örnek.
En güzel örnek.
Yani biz bugün hayatın içerisinde, okul hayatında, iş hayatında, aile hayatında, ibadet hayatında, Ramazan ayında, hayatın her karesinde ama her zerresinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bize güzel örnekliği var. Ki bu manada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ramazan'ı nasıl değerlendirir ya da Ramazan'a nasıl bir önem verir dediğimizde Selman-ı Farisi'nin güzel aktarmış olduğu bir hadis var. Aslında bu hadisi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Şaban ayının son günü, yani Ramazan'ın son günü hutbe irade ediyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ashabına. Selman-ı Farisi biliyoruz, işte uzun bir iman arayışı, hakikat arayışının sonucunda Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna gelip iman ettikten sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hendek gazvesini yapacağında, Hendek aslında Selman-ı Farisi'nin biliyorsunuz onun fikriydi, onun görüşüydü. Benim geldiğim beldede böyle bir taktik var ya Resulallah, bu şekilde yapalım demiş ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onun o görüşünü benimseyip o şekilde hendekler kazdırmıştı. İşte Selman-ı Farisi radıyallahu anh'ın aktarmış olduğu hadiste o hutbe, uzun bir hutbe,
O bir cuma hutbesi, özür dilerim, bir hutbe değil mi hocam o?
uzun bir hutbe, yani böyle bir sayfalık bir hutbe. Ben şöyle özetleyeyim. Yani Ramazan ayının önemi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam nazarında baktığınız zaman şöyle anahtar cümleler var. İçerisinde çok bereketli olan, 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'nin bulunduğu bir aydır.
Eyvallah.
Şimdi biz bu sözden şunu anlamamız gerekiyor. Bu içinde bulunduğumuz zaman dilimi ömrümüzün en güzel, en bereketli bir ayının, zamanın içerisinde duruyoruz.
Eyvallah.
Nasıl bereketlidir? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buna da bir açılım yapıyor hadisin devamında. Bu ay içerisinde yapılan nafileler farzlar gibi değerlendirilir.
Yani bir sünnet esasında bizim kıldığımız bir farz namazı gibi değerlendirilir değil mi? Eyvallah.
Yani sünnet, yani bir tebessüm bile, yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir sünneti bile farz gibi değerlendirilir.
Evet. Hı hı. Eyvallah.
Farzlar ise kıldığımız işte vakit namazları, işte oruç aynı şekilde düşündüğümüz zaman bunlar da 70 katıyla değerlendirir, çarpı.
Namazları. Hı hı. Çarpı 70 yani.
Yani Arapçada biliyorsunuz 70 ifadesi çokluk ifadesidir.
Mübalağadır, abartıdır.
Mübalağa değil mi? Yani burada düşündüğümüz zaman işte ömrümüz bereketleniyor. Hani ben şöyle bereketlendiğini düşüneyim. Yani bu ay bizim sevap olarak çok bereketli olan bir ay.
Yani normal zamanlarda belki birebir aldığımızda bu ay içerisinde işlemiş olduğumuz bütün sevapların Allah'ın izniyle 70'le ve katlarıyla çarpılacağı.
Zaten bu ticaret ancak alemlerin Rabbi ile yapabiliriz herhalde, değil mi hocam?
Aynen öyle. Bir de düşündüğümüz zaman mesela yine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam söylüyor. Ramazan, bu Ramazan'la geçmiş Ramazan arasındaki bütün küçük günahlara bu ay kefarettir diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Kefaret, temizlenmesine, affedilmesine.
Yine mesela Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın dünyasında Ramazan dediğimiz zaman şunu söylüyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ramazan ayı bir sabır ayıdır. Sabır da cennetin anahtarıdır diyor. Düşündüğümüz zaman evet bu ayda birçok şeye sabretmemiz gerekiyor.
Neye sabrediyoruz hocam bu ayda?
Yeme, içme, dedikodu, gıybet, dilimizle, elimizle, ayağımızla yapabileceğimiz bütün günahlara sabretmemiz. Yani açlık, susuzluk gibi mesela değil mi? Şartların zor olmasından, havaların sıcak olmasından bahsediyoruz. Bize bir sabır gerekiyor aslında. Aslında bütün ibadetler için bize sabır gerekiyor.
Eyvallah.
Sabah namazına kalkmak bir sabır gerektiren bir iştir.
Bir sabırdır.
İşte oruç tutmak sabır gerektiren bir iştir. Teravih namazını kılmak sabır gerektiren bir iştir. Zekat vermeyi gerektiren, değil mi? Sabır gerektiren bir iştir, değil mi?
Tabii maldan vermek işte zordur yani.
Yani gerçekten zordur hani bu manada düşündüğümüz zaman. <clears throat> Resulullah Aleyhisselatü Vesselam işte sabır olarak bu ay ihsan ayıdır diyor. İkram ayıdır.
Nedir hocam ihsan?
İhsan. İhsanı şöyle tarif edelim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Cibril hadisinin son kısmında ihsan kendisine sorulduğunda Cebrail Aleyhisselam tarafından Allah'ı görüyormuşçasına Allah'a kulluk etmendir. Sen onu görmesen de o seni görmektedir.
Nasıl olur hocam? Sen bile. Evet. Eyvallah.
Rahman suresindeki ayette de şunu söylüyor. Diyor ki ihsanın karşılığı ihsandan başka bir şey değildir diyor. O zaman şöyle bir çeviri yapalım. Allah'ı görüyormuşçasına Allah'a kulluk etmenin karşılığı cennette Allah'ın cemalini görmektir.
Subhanallah.
İhsanın karşılığı ihsandan başka bir şey değildir diyor ayet bize. Eğer biz bu hayat içerisinde kıldığımız namazlar, tuttuğumuz oruçlar, yaptığımız bütün ibadetlerde Allah'ı görüyormuşçasına kulluk edebilirsek, Rabbim her daim bizi görüyor. El-Basir ismiyle şu kameraların bizi kaydettiği gibi sürekli kayıt altında tutuyor bilinciyle kulluk etmenin karşılığı cennette o tahtların üzerinde oturup Allah'ın selamına Esselamu aleyküm ya ibadi diye dediğinde bizim de ona Allahümme entesselamu ve minkesselam tebarekte ya zel celal vel ikram diyerek karşılık vermemiz.
Hı hı.
Hiçbir ayrım gözetmeksizin.
Evet.
İnansın, inanmasın, kulluk etsin, etmesin, insan olsun, hayvan olsun, bütün mahlukata, bütün yarattıklarına merhamet eden ve nimet veren demektir.
Eyvallah.
Rahim'de ise şöyle bir ayrıntı vardır. Ahirette yalnızca ve yalnızca müminlere rahmet edendir.
Sadece müminlere nimetlerini verendir. Az önce söyledik o cennetin nimetleri ki cennetin en büyük nimeti Allah'ın cemalini görmektir.
Allah'ı görmek.
İkinci kısımda ise o ikinci 10 günlük kısımda ise Allah'ın mağfiretinin, buradan da Allah'ın Gaffar, Gafur ve Gafir isminin tecellisini görüyoruz. Yani günahlarımızı örttüğünün, günahlarımızı bağışlandığının bir göstergesini biz burada görüyoruz.
Çokça bağışladığını.
Üçüncü kısımda ise, üçüncü 10 günlük kısımda ise Allah'ın El-Afu isminin tecellisini görüyoruz.
Cehennemlikten kurtuluş.
Cehennemden azat olmak anlamında Afu ismi ne demektir?
Nedir hocam afu?
Günahı toptan silen demektir.
Külliyen.
Günahı yok eden demektir. Günahı tuz buz edendir. Günahı kuluna hatırlatmayan demektir.
Hatırlatmamaktan kasıt ne hocam?
Hatırlatmayan. Şu kısımda şu şekilde hesaba çekiliyoruz. Bir film şeridi gibi bütün hayatımız, yani femen ya'mel miskale zerretin hayran yara ve men ya'mel miskale zerretin şerran yara ayetinde olduğu gibi.
Eyvallah.
Zerre miktarı hayır işlemişse, zerre miktarı şer işlemişse karşılığını görecektir senaryosunun olduğu bir anda. 3 Nisan saat 18:20 bir günah işlemişiz ve film şeridi oraya kadar geliyor.
Eyvallah.
Biz onu görünce biliyoruz ki o anda, o arada bir günahımız var.
Orada bir günahımız var.
Evet.
Hı hı.
Ramazan'ın vesilesiyle, orucun vesilesiyle orada Allah'ın El-Afuv ismi tecelli ediyor ve o günahı tuz buz ediyor. Tövbe etmemiz kaydıyla.
Tövbe etmemiz kaydıyla ama değil mi?
Evet tabii ki. Tövbe etmemiz kaydıyla.
Eyvallah. Orada güzel bir şeyler düştü.
Tabii ki. <laughs> Eyvallah.
Ramazan'da inşallah bunlara vesile olsun.
İnşallah.
Kul onu hiç hatırlamıyor ama değil mi hocam?
Hatırlamıyor.
Hatırlamıyor yani.
Afu isminin tecellisi budur zaten. Kuluna günahını hatırlatmayan, kulunun günahını yüzüne vurmayan, yüzüne çarpmayan anlamında. Az önce söyledik. Birinci <clears throat> kıssasımız Ahzab suresi 21. ayet-i kerime, usve-i hasene olan Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. İkinci kıstasımız ise Beyyine suresinin son ayetlerinde ve Tövbe <clears throat> suresindeki ayetlerde Rabbimiz sahabe neslini bize tarif ederken şu ifadeyi kullanıyor. Radiyallahu anhum ve radu'an. Allah onlardan razı olmuştur. Onlar da Allah'tan razı olmuştur. Yeryüzünde onlar gibi başka bir nesil yoktur. Hocalarımız vardır, alimlerimiz vardır, üstadlarımız vardır, şeyhlerimiz vardır. Birçok İslam alimlerimiz vardır. Ama hiçbirisi için affına sığınarak söylüyorum, radiyallahu anhum ve radu'an ifadesini göremezsiniz.
Estağfurullah. Evet.
Allah onlardan razı olmuş, onlar da Allah'tan razı olmuş ifadesini göremezsiniz. Ama sahabe <clears throat> nesli için şöyle düşünelim. Yani Ümmü Seleme validemizin aktarmış olduğu bir mesele var. Bir gün Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam vefat ettikten sonra Hazreti Ömer ve Hazreti Ebubekir radıyallahu anh diyor ki gidelim annemize Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'lı günleri konuşalım.
Ümmü Seleme'den.
Yani o günleri yad edelim diyorlar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam vefat etmiş. İkisi birlikte Ümmü Seleme validemize doğru giderken o gözyaşlarına boğuluyor. Diyorlar ki anne biz seninle teselli olmaya geldik, teskin olmaya geldik. Ama sen niye böyle gözyaşı döküyorsun diyor. Siz buraya geldiğinizde hep üç kişi gelirdiniz.
Subhanallah.
Ortada Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, sağda Hazreti Ebubekir, solda Hazreti Ömer radıyallahu anh.
Şimdi ikiniz geldiniz.
Şimdi ikiniz geldiniz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam yok.
Resulullah'ın yokluğunu hissediyor.
Ve diyor ki ya ölüm haktır. Sen bunu bilmiyor musun? Evet, ölüm haktır. Ben şunun için gözyaşı döküyorum. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bizim aramızdayken Allah bizimle konuşuyordu. Bir yanlış yaptığımızda Allah bizi ayetle uyarıyordu. Bir doğru yaptığımızda Allah ayetle bizi tasdik ediyordu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın vasıtasıyla. Ama bugün Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bizim aramızdan ayrıldı. Şimdi biz artık neyi doğru, neyi yanlış yapacağımızı bilmiyoruz. İşte sahabe nesli bizim için bu manada önemli. Çünkü onların yapmış oldukları yanlışları Rabbimiz ayetle düzeltiyordu.
Güzel, güzel.
Doğruları ise tasdik ediyordu. <clears throat> Daha da ilerisinde onlardan razı ve memnun olduğunu söylüyor.
Vahyin ilk muhataplarıydı.
Vahyin ilk muhatapları ve dolayısıyla onların dünyasında Ramazan dediğimiz zaman hemen bizden böyle bir kıyas yapalım. Ramazan Müslümanlığı diye bir şey yok. Hem Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'da hem de onun elinde yetişen sahabe neslinde.
Eyvallah.
Ramazan'ı değerli kılan şeylerden bir tanesi nedir? Kur'an'dır.
Eyvallah.
Kur'an'a muhatap olan nesildir. Yani Mekke'ye gittiğinizde bakarsınız. Bazen Umre'ye gittiğimizde soruyoruz işte. Oralarda böyle siyah siyah kayalar, işte çöl iklimi, işte hiçbir şey yetişmez.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Burada hiçbir şey yetişmiyor. Mekke'de hiçbir şey yetişmiyor.
Dağlık bir arazi hocam.
Dağlık bir arazi.
Dağlık bir arazi.
Ben soruyorum orada, diyorum ki ya burada ne yetişir? Mekke'de ne yetişir?
Hiçbir şey.
Kardeşler cevap veriyor. İşte hurma diyorlar, zeytin diyorlar. <laughs> Farklı farklı cevap veriyorlar. Hayır. Orada adam yetişir, adam.
Adam yetişir, insan yetişir.
O Mekke'nin sokaklarına, caddelerine Allah'ın ayetlerini eker. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam oradan Musab çıkar, Habbab bin Eret çıkar, işte Yasir ailesi çıkar ve bunlar gibi radıyallahu anhum ve ecmain.
Eyvallah.
Bu gibi sahabe nesli çıkar. Peki sahabe ne yapardı?
Eyvallah. Oraya gelelim.
İşte Kur'an. İlk yaptıkları şey Kur'an'a olan aşkı, Kur'an'a olan muhabbetleri. Her zaman hani dedik ya Ramazan Müslümanlığı yok. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'da da sahabede de bu yok.
Haşa.
Şu şekilde <clears throat> düşünün. İmam Nevevi'nin El-Ezkar isimli bir kitabı var. Dualar ve zikirler diye.
Evet hocam.
O kitabı baştan sona okuduğunuzda şunu söylüyorsunuz kendinizce. Diyorsunuz ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın her şeyle ilgili bir duası var.
Otururken, kalkarken, yemek yerken, işte iftar açarken, <clears throat> iftarı kapatırken, sahura eriştiğinde, Ramazan'a eriştiğinde, Ramazan sonrasında, Kur'an'dan önce, Kur'an'dan sonra diye her şeyle ilgili bir dua var.
Kalkarken değil mi? Bütün muamelasında boşluk yok sanki değil mi hocam? Bir boşluk yok. Evet.
Çıkaracağımız sonuç şudur o zaman.
Buyurun.
Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah'tan bigane olduğu tek bir an yoktur. Allah ile bağını kopardığı tek bir an yoktur. Eğer muallim böyleyse onun elinde yetişen sahabe nesli de aynen böyledir. Birincisi Kur'an'a sımsıkı sarılan, Kur'an'ı bir hayat düsturu haline geçiren, hem Ramazan'da hem de hayatının tamamında. Çünkü Allah'ın razı olduğu kullardan bahsediyoruz.
Evet.
Yoksa iş sadece Ramazan'da hatim indirmeye indirgenmiş olsaydı biz sahabenin hayatında bunu görmüyoruz.
Ekserisi zaten Kur'an'ın tamamının indiği dönemlere belki hani Allah Celle Celaluhu'nun <clears throat> bugün artık sizin için dinimi tamamladım ayeti celilesini duymamışlardı.
Evet.
Yani Mus'ab bin Umeyr bence ki bence değil öyle değil.
Bizden daha az ayet biliyordu.
<laughs> Daha Kur'an-ı Kerim'i hiç hayatında hatmetmedi hocam.
Evet.
Hakeza Sa'd bin Muaz, Hazreti Hamza gibi sahabelerin büyükleri hayatlarında hiç Kur'an-ı Kerim'i hatmetmediler.
Evet. Evet. Mesela İbn Mesud'dan bir örnek verelim.
Buyurun. Buyurun.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke döneminde böyle biliyorsunuz sıkıntılı dönem, işkence, zulüm var böyle.
Evet.
Ne zaman ki Rahman suresi iniyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam böyle bir heyecana kapılıyor, bir coşkuya kapılıyor ve diyor ki bu ayetleri diyor kim okuyacak Mekke'nin işte Kabe'nin avlusunda?
Evet. Kim okuyacak? Kim okuyacak? <laughs> Evet.
İbn Mesud radıyallahu anh ayağa kalkıyor. Cılız bir sahabidir.
Zayıf.
Böyle hurma ağacına tırmanırken biliyorsun sahabeler gülüyorlar.
Biliyorum.
Diyorlar ki ayaklara bak, ayaklara falan diye.
Ayaklarının zayıflığından dolayı.
Ve şunu söylüyor, diyor ki gülün gülün. O güldüğünüz bacaklara cehennemin ateşi dokunmayacak.
Subhanallah.
İbn Mesud kalkıyor, ben ya Resulallah. Diyor ki sen otur, sen buna güç yetiremezsin.
Hı hı.
İkinci sefer yine, üçüncü sefer derken İbn Mesud radıyallahu anh gidiyor. Kabe'nin avlusunda Ebu Cehil'in ve adamlarının olduğu bir yerde Er-Rahman diyerek Rahman suresinin ayetlerini okuyor.
Rahman Suresi.
Ve orada işkence, zulüm görünce Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna getirildiğinde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ey Abdullah, ben sana bu işe güç yetiremezsin demedim mi? İbn Mesud radıyallahu anh diyor ki ya Resulallah sen iste, aynısını tekrar yapayım. Çünkü onları bu kadar zelil, kendimi de bu kadar izzetli ve şerefli hiçbir zaman görmedim diyor.
Kendimi bu kadar. Eyvallah.
Öyle diyelim yani Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'a bu imanı kazandıran şey nedir?
Evet.
Kur'an-ı Kerim'dir.
Kur'an-ı Kerim.
Yine mesela Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın dünyasında, sahabenin dünyasında Ramazan dediğimizde mesela Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam biliyorsunuz cömert birisiydi.
Eyvallah.
Çok cömert birisiydi. Yani şöyle ki yani kendisinden bir şey istenildiğinde asla hayır demeyen birisiydi.
Evet.
Yani bir gün biliyorsunuz Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın bir meselesi var.
Hı hı.
İşte biri geliyor istiyor, veriyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bir daha istiyor, veriyor, bir daha istiyor, veriyor derken en son elinde yok. Elime geçsin, elime geçtiğinde sana vereceğim diyor.
Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki ya Resulallah ya yok da işin içinden çık. Yani niye bu kadar kendinizi heder ediyorsunuz, harap ediyorsunuz diyor.
Kendini harap ediyorsun.
Ben vermekle emrolundum diyor. Arap şair Ferazdak şunu söylüyor.
Eyvallah.
Diyor ki eğer kelime-i tevhidin içerisindeki la ifadesi olmasaydı alem Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ağzından la sözünü kesinlikle duyamazdı diyor. Hayır sözünü kesinlikle duyamazdı diyor.
Subhanallah. Subhanallah.
Ki iş Ramazan'a geldiğinde Ayşe validemiz ne diyor? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu kadar cömert birisi. Ramazan'a geldiğinde sular seller gibi olurdu diyor. Yani Ramazan'da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kullukta zirve haldedir. Ama Ramazan'a geldiğinde iş daha da zirvelere, daha da böyle sınırlanın zorlanıldığı bir ortama geliyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Zorlandığı bir noktaya.